Merhaba oyun severler. Yeni bir podcast bölümüyle karşınızdayız. Bugün gündemimizde son zamanların çok konuşulan oyunlarından biri var. Kingdom Come Deliverance iki. Eğer Orta Çağ atmosferini iliklerinize kadar hissetmek, tarihi olayların içinde kaybolmak ve zorlu bir rol yapma deneyimi yaşamak istiyorsanız bu oyun tam size göre. Bugünkü bölümde oyunun hikayesinden, oynanış mekaniklerinden ve geliştirme sürecinden bahsedeceğiz. Tabii ki yalnız değilim. Bugün bizlerle oyun dünyasını yakından takip eden ve R P G oyunlarına özel ilgisiyle tanınan bir konuğum var. Hoş geldin Chat.
Merhaba Akın. Beni davet ettiğin için teşekkür ederim. Kingdom Come Deliverance serisini uzun zamandır takip ediyorum ve ikinci oyun hakkında konuşmak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Warhorse Studios yine harika bir iş çıkardı diyebiliriz.
Öncelikle oyunun hikayesine bir göz atalım. Kingdom Come Deliverance iki ilk oyunun kaldığı yerden devam ediyor. Ana karakterimiz Henry'nin hikayesi bu kez çok daha derin ve dramatik bir şekilde ilerliyor.
Kesinlikle. İlk oyunun sonunda Henry ailesinin intikamını alma yolunda büyük adımlar atmıştı. Ancak hikaye tam anlamıyla bitmemişti. Bu oyunda Henry artık daha tecrübeli bir savaşçı ve diplomasi konusunda da kendini geliştirmiş bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Fakat her şey güllük gülistanlık değil. Yine büyük bir savaşın ve karışıklığın içine düşüyor. Bu seferki hikaye daha da derinleşiyor.
Evet, bu sefer daha büyük çatışmalar, entrikalar ve savaşlarla dolu bir orta çağ dünyası bizi bekliyor. Peki, oyuncuların ilk oyundan tanıdığı ve sevdiği detaylar yeni oyunda nasıl evrim geçirmiş?
İlk oyunun en büyük artılarından biri olan gerçekçi savaş sistemi korunmuş ama bu sefer çok daha akıcı ve dinamik hale getirilmiş. İlk oyunda dövüşmek gerçekten zordu çünkü gerçek kılıç dövüşüne sadık bir sistem vardı. Kingdom Come Deliverance ikide ise dövüşler çok daha akıcı hale getirilmiş fakat derinlikten ödün verilmemiş. Bunun yanı sıra harita artık çok daha büyük. Bohemia'nın daha fazla bölgesi keşfedilebilir olmuş ve bu da oyuna büyük bir çeşitlilik katıyor. Yeni yerleşimler, kaleler ve açık dünyadaki yaşam hissiyatı oldukça etkileyici. Bu detaylar oyunculara daha fazla özgürlük ve keşif imkanı sunuyor.
Oyunun geliştirme süreci de oldukça ilginçti aslında. Warhorse Studios ilk oyunda CryEngine motorunu kullanmıştı ve bu da bazı teknik sorunlara yol açmıştı. Peki ikinci oyunda ne gibi değişiklikler var?
Evet, ilk oyunda CryEngine'in bazı optimizasyon sorunları yaşandı. Özellikle düşük ve orta segment bilgisayarlarda. Ancak Kingdom Come Deliverance iki çok daha optimize edilmiş bir oyun motoru kullanıyor.
Warhorse Studios, yeni nesil donanımları göz önünde bulundurarak oyunun performansını büyük ölçüde iyileştirdi. Bu da özellikle akıcı bir oyun deneyimi sunuyor. Ayrıca N P C'lerin yapay zekası da ciddi şekilde geliştirilmiş. Kasaba halkı artık daha doğal tepkiler veriyor, kendi aralarındaki etkileşimler daha derinleşmiş ve her N P C'nin günlük rutini daha belirgin hale gelmiş. Bu da oyunun dünya hissini gerçekten güçlendiriyor.
Peki, Kingdom Come Deliverance iki oynayacak olan oyuncular tam olarak nasıl bir deneyim bekleyebilir?
Kingdom Come Deliverance ikiyi oynayacak oyuncular, gerçekçilik açısından oldukça derin bir deneyim bekleyebilirler. Orta Çağ'da hayatta kalmak hiç kolay değil. Açlık, hastalıklar, savaşlar ve siyasi entrikalar her an oyuncunun karşısına çıkabilir. Oyuncular, Henry'yi geliştirirken aynı zamanda karakterin becerilerini de gerçekçi bir şekilde öğrenmek zorunda kalacaklar. Mesela iyi bir kılıç ustası olmak istiyorsanız düzenli olarak antrenman yapmanız gerekiyor. Aynı şey okçuluk ve at binme için de geçerli. Bu rol yapma öğelerini gerçekten öne çıkarıyor. Oyunun sunduğu bu detaylı dünyada her şeyin bir anlamı var ve her kararın sonuçları olacak. Ayrıca oyuncular diplomatik yollarla sorunları çözebilecek, tüccarlık yapabilecek ya da hırsızlık gibi alternatif yöntemlere başvurabilecekler.
Bu da oyunun rol yapma öğelerini gerçekten ön plana çıkarıyor. Oyuncular yalnızca savaşmakla kalmıyor, aynı zamanda diplomatik yollarla sorunları çözebiliyor, tüccarlık yapabiliyor veya hırsızlık gibi alternatif yöntemlere başvurabiliyor.
Kesinlikle. Bu çok önemli bir nokta. Kingdom Come Deliverance ikide her karar oyunun dünyasında büyük etkiler yaratıyor. Yan görevler bile ana hikayeyi şekillendirebiliyor. Oyuncular, Henry'nin gelişimini sadece savaş becerileriyle değil, aynı zamanda kişisel seçimleriyle de yönlendirebiliyor. Bu her oyuncunun farklı bir deneyim yaşamasını sağlıyor. Mesela bir kasaba halkıyla olan ilişkiler yaptığınız seçimlere bağlı olarak değişiyor. Bir tüccarın size güvenmesi ya da bir soylunun sizi düşman olarak görmesi tamamen sizin davranışlarınıza bağlı. Bu da oyunun tekrar oynanabilirliğini artırıyor.
Kingdom Come Deliverance ikiyi oynamayı düşünen oyuncular için son bir tavsiyen var mı?
Eğer sabırlı bir oyuncuysanız ve gerçekçi bir orta çağ deneyimi yaşamak istiyorsanız bu oyun tam size göre. Kingdom Come Deliverance iki hızlı aksiyon isteyen oyuncular için biraz zorlayıcı olabilir çünkü savaşlar dikkat ve strateji gerektiriyor.
Ama tarihe ilgi duyuyorsanız, detaylı hikayeler seviyorsanız ve derin bir R P G deneyimi arıyorsanız bu oyunu kesinlikle kaçırmamalısınız. Bunun dışında dikkat etmeniz gereken bir diğer şey de oyunun büyük dünyasında kaybolmamak. Harita geniş ve çok çeşitli. Bu yüzden keşfetmek için zaman ayırmak çok keyifli olacak. Eğer ilk oyunda biraz zorlanmışsanız, ikinci oyun size çok daha tatmin edici bir deneyim sunacak.
Harika özetledin. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Aldığım geri bildirimlere bakarsak bazı oyuncular Kingdom Come Deliverance iki oynanışıyla fragmanı arasında büyük benzerlik olmadığını söylüyor. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, bu oyun dünyasında sıkça karşılaşılan bir durum. Fragmanlar genellikle sinematik sahnelerle veya oyun motorunun en iyi yanlarını öne çıkaran sahnelerle hazırlanıyor. Bu da oyuncuların beklentilerini artırıyor. Kingdom Come Deliverance ikide de fragmandaki görsellerin ve atmosferin oyun içi deneyimden biraz farklı olduğunu söyleyenler var. Bunun en büyük sebebi optimizasyon ve performans sorunlarını dengelemek olabilir. Geliştiriciler, fragmanda mümkün olan en iyi görselleri sunarken oyunun akıcı çalışması için bazı fedakarlıklar yapmak zorunda kalabiliyorlar. Oyun çıktıktan sonra güncellemelerle daha fazla iyileştirme yapılabilir. Bu yüzden oyuncuların biraz sabırlı olmaları gerekebilir.
Evet, iyisiyle kötüsüyle bugün Kingdom Come Deliverance ikiyi inceledik. Sen de harika özetledin. O zaman bizden şimdilik bu kadar. Kingdom Come Deliverance iki ve farklı oyunlar hakkında daha fazla içerik istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. NextGenGame iyi oyunlar diler. Hoşça kalın.